Evet herkese merhaba bakın.
Hayır, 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 hayır.
Ne oldu? <laughs>
3, 2, 1.
Evet herkese merhaba bakın. Bugün Brian G, Ataberk, Özerk ve Orkun'la şey oynuyoruz. Left 4 Dead 2 Campaign Mode oynuyoruz. Başlatır mısınız abi oyunu?
Evet, tabii ki. Hemen başlatalım.
Go.
Şu an Minecraft karakteri gibi görünüyoruz ama bu diğer moddan kalma. O modu oynamaya çalıştık ama sürümlerimiz farklı olduğu için oynayamadık.
Evet.
<clears throat>
Orkun abi bize ileri sürümü attı, kendisi geri sürüm.
Evet, şov yaptım ben kısacası.
Bonkörlük işte.
Hı.
Böyle bir şey.
No mercy.
Abi tarzımız farkımız işte.
Farkımız tarzımız değil mi lan o?
Ama bu her şeyin Ataberk'in suçu olduğunu değiştirmiyor.
Aynen.
What the fuck?
<laughs>
Abi o gülüşü nasıl yapıyorsun? <laughs>
Scheiße motherfuck.
Abi kim yaptı o gülüşü?
Ay, ben yaptım. Kim yapacak oğlum?
Abiden çıkar abi.
Brian G sen mi yaptın?
<laughs>
<laughs>
Abiden çıkar her zaman.
Bir dakika, hocaları çağırıyorum.
Bu da marketing yok diyor.
Hocaları çağırıyorum.
Hocaları çağır, pilavlı yapalım hadi.
Abi.
Bunu kim yaptı abi?
Abi pilavlıya geç kaldık mübarek hadi.
Abi oyun niye
Motoru getirin.
Abi.
başlamıyor? Kimin bilgisayarı dolmadı acaba?
Benim doldu.
Benim şu an full dolu. Full dolu benim.
Ataberk'in.
Ataberk.
Sizin wooden PC'de mi?
Heh. Abi şu an ekranı karıncalar bastı. Oo.
Tam şu an para, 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 para.
O Ataberk'in 200 pingi var, benim 80 pingim var. Fuck me. I am çok birinciyim.
Benim 67 en az
Abi.
Vardı.
Katana katana katana.
Abi job.
ben al.
Abi katanayı bana ver.
Gel abi gel al.
Katanayı bana ver. Katanayı aldım.
Yerde.
Katanayı aldım. En sevdiğim şey katana. Oo! Şu an çok mutluyum.
Ben de
Şu an çok mutluyum.
Abi kapıdan mı girelim? Üstten as.
Şu an oyun benim abi. Şu an oyun benim için her şey. Şu an o kadar mutluyum şu an katanayı aldım ya var ya.
Seçeneğin yok galiba.
Abi aşağı düştüm.
Tamam. Herkes camdan aşağı gelsin gençler.
Abi ne yapıyorsunuz? Ben burada oyunu bitiriyorum şu an.
Çünkü özel yeni ok yaptı. Bir an oklar için.
katanayı verir misin?
Bir şey yok özel. Biz o zaman özellikle Left 4 Dead Left 2 Dead oynayalım falan. Diğerleri de vurayım.
Evet, de oynayın. Ben size forumu getireceğim yarın.
Ha.
Abi witch var bir yerde. Ağlıyor.
Şey, espri kabiliyetin nereden geliyor?
Hiç nerede? Nerede vuracağım? Nerede?
Ağlıyor abi. Abi vurma be.
Abi çatıya çıktım.
Abi bak bak ses geliyor. Şurada büyük ihtimal burada bir yerde. Burada mı?
Abi şu lanet apartmandan çıkabilir miyiz ya?
Abi aşağı katta falan bir yerde arasanıza witch var bir yerde.
Yalnız salon salomancıymış ha.
Abi bir yerde witch var.
Tamam. Gel.
Baksanıza.
Buradan buradan.
Witch nerede? Aşağı in, aşağıdadır.
Abi
Ne oluyor lan?
Ben.
Uç, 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 uç.
Aha.
Charger! Charger!
Özel bizim taktiği yapalım gel.
Bizim taktik. Tamam ben kapıyı kırayım, sen ateş et.
Abi burada bir yerde witch var.
Kapıyı açıyorum böyle önüme çıkıyor.
Aşağı atlayalım gençler. Aa witch var.
O.
Işıkları kapayın. Herkes buraya gelsin. Herkes buraya gelsin.
Bir dakika, nerede witch? Nerede witch?
Pipe atayım mı oraya?
Işıkları kapayın. Aa bir dakika, adamı vurabiliriz. Yukarıya çıkamaz o.
Abi bir yol bulur çıkar. Allah belanı versin.
Abi hani çıkamazdı abi? Hani çıkamazdı?
Abi.
Abi çıkamaz dediniz ya.
Abi senin yapacağın şeye ben sokayım.
Abi çıkamaz dediniz, ben de vurdum.
Abi.
Abi mantıklı olarak çıkamaz ya.
Abi ölüyorum.
Abi.
Abi ölü. Abi.
Yiğit abi senin kafan.
<laughs>
Abi. Birinci. Abi ağzım yüzüm kaydı. Ağzım yüzüm kaydı.
Şurada katana var.
Tamam. Hap alın. Hap al.
Düştüm aşağı.
Abi kendimi yıllıyorum, adam hap atıyor bana ya.
Biz şimdi
Abi adam levyeyle vuruyor bir de bana.
hapçıyım oğlum. Torbacıyım.
Apçıyım ben.
Hadi bitirelim şu işi. Yok o CS değil galiba. Abi millet güneşi görmek ister misin?
Sıkıştım.
Yakışıklı spamlıyor Steam'den. Abi <laughs> abi videomu var yazan da. Abi bir dakika, Steam kapatıyorum. <laughs> Abi istemiyorum.
Gençler geliyor musunuz?
Ay abi yine geri açtım Steam'i. Abi neredesiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben bu map'i biliyorum ya.
Abi neredesiniz?
Oradan
Ben kayboldum. Abi heh, geliyorum. Özerk 35.
Abi Hunter, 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 Hunter. Reach. Arkana bak.
ne oluyor burada?
<laughs>
Çocuklar.
Yetkili birine benziyorum.
<laughs> Şu an hayatımın fail'ını oldum, çaktırmayın. Yanlış yerdeymişim ben. <laughs> Ama
Abi Charger'a beyzbol sopasıyla dalıyorum.
sana adrenalin verebilirmişim Brian G ama seni bıçaklayabilirim. Oh.
Ya şu an sadece benim medikim değil.
Abi buralarda witch olması lazım bir tane daha.
Abi o with regular al sana.
Medikini kime vereyim? Kime verebilirim?
Ben.
Peki.
Ataberk'in daha az.
Nereye gidiyoruz? Buraya gidelim.
Reloading!
Böyle.
Bak bak bak. Yiğit abi orada bir şey yapmış.
Tam buradan aşağı iniyoruz hadi.
Thanks. I owe you.
Geliyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Orada bir şey yapmış, canını fulledi bak bak.
Brian G sen nereye gidiyorsun? Aa, Orkun'a.
Aa.
Bir yer var.
Noxic, Noxic, Noxic.
Gel gel. Gel direkt yanma.
Böyle bir private bonfire var.
Ay. Neredesiniz abi siz?
Orkun'a.
Gizli bir yer var da ben oradaki yıl buldum da.
Abi hoş.
Grubun yanına dönelim abi.
Abi Rich, abi ne yapıyorsun?
Gideyim.
Abi şovsun, yemin ederim şovsun ya. Şu an şovsun ya. Haram olsun abi.
Abi
Ekmeğin altın olsun.
şovsunuz.
Abi! Abi yardım edin. Yardım edin.
Abi tamamen
Ölüyorum, ölüyorum.
proje bir hareket değil miydi yani?
Abi.
Hiç haz almadım.
Abi hoş ya.
Abi.
Noxy Hatun'u bıçaklıyorum abi, bu ne ya?
Abi ya bunu.
Abi.
Abi bir tanesi olması lazım ya.
Abi 21 canım.
Abi boomer ya.
Nerede o?
Boomer var şurada, dikkat edin. Abi geldik geldik, odaya geldik hadi.
Direkt şeye gittim. Oh, kapıyı da kapattım.
Ben zombilerin arasından geliyorum. Onların arasına karıştım. Kim olduğumu bilmiyorlar.
<laughs> Aralarına karıştık, kim olduğumu bilmiyorum.
Aha katana.
Abi içeri girsen artık.
Yok abi. Zombi master olacağım ben.
Oh, canımı fullledim. Ama bana
Abi bu videoyu burada keselim mi?
Gençler. Niye?
Diğerini bir video daha yaparız.
Kısa değil mi?
Bilmem.
Çok kısa değil mi abi?
Bilmem.
Çok kısa.
Kaç dakika oldu?
5 dakika, 5 dakika oldu.
Hadi ya, tamam o zaman devam edelim.
<laughs>
cadı avcısı beyler.
Düt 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 düt.
Bir sonraki şeyde.
Rol.
Şey.
Bir özel sikmiş.
<laughs> İşte zenci işte.
Abi, zenci olmak.
Oh.
Abi ben niye bugün kötü oynuyorum?
<laughs> Sıfır.
Ama melee fight, melee kill yapmamış. Ben de şimdi katana var, eğer bir sonraki bölüme taşıyabilirsem çok başarılı olurum yani.
Abi Zoe ve Francis bosta diyor. Bosta. Boşta.
Abi ver are we? Ha dur.
Boşta diyor.
Bana bir tane balta bırakır mısın ya?
Ne?
Abi ben yine hurra politikasını uyguluyorum abi.
Bana bir tane balta.
En sevdiğim politika. Videonun adını buldum abi. Hurra politikası videonun adı.
Abi,
Hurra politikası. Hurra.
Abi şaka.
Abi hurra politikası. Allah ne verdiyse. Besmele bile çekerim. İki tane kafa aynı anda koparıyorum. Witch bulacağım şimdi, witch bıçaklayacağım abi, o dereceyim şu an. Hurra politikası. Katana veriyorlar ya benim elime, böyle bir gaza geliyorum, bir gaza geliyorum var ya böyle.
abi sen etrafına bak.
Kendimi Bruce Lee sanıyorum bir anda böyle.
Abi. Ataberk gel, biz buradan gidelim Ataberk. Gel gel.
Hurra politikası abi. Hurra, her şey hurra ile alakalı.
Ataberk gel gel. Oha. Abi biz borulara geldik.
What the fuck?
Dur dur, oradan gitme, oradan gitme.
Gel ya.
Ben oyunu bitirdim abi buradan.
Tamam.
Bir tane daha katana buldum. Yerdeki katanayla kendi katanamı da. Oh, Charger! Charger ağzıma sıçıyor. Çabuk gelin, çabuk gelin. Ne olur çabuk gelin. Ölüyorum.
Abi!
Abi GG.
Abi!
Abi GG GG GG.
İşte kurtarıcılar geldi.
Abi GG.
Abi.
Burak politikası ya.
Abi öldüm. Abi cidden ölüyorum. Oyun bitiyor.
Ve
Hayatım kaydı gelmeseydiniz.
Bizi
Abi önden gidiyor.
Yok canım,
bırakıp gidiyor.
işte
kaldırmayın. Hiç sorun olur mu Brian'cı? Hiç kaldırmayın yani.
biz borulardan geldik diye ölmedik.
Ha siktir.
Ataberk gaza geldi.
Abi Ataberk yine Witch'i canlandırdı ya.
Geri zekalı.
<laughs> Yanlış. Sen yetkili bir kişiye benziyorsun kardeş.
<laughs>
Abi. Witch'i yanlış sezon.
Yetkili ve biri üstüne ateş ediyorsun abi. Mantığını açıklar mısın bir ara?
Buradan mı gidiyoruz?
Abi günah ya.
Buradan gideceğiz galiba. Nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Abi self point kaybettin abi.
Abi.
Pipe bomb var. Pipe bomb isteyen var mı?
Korktum.
Molotov da var.
Abi ben alayım onları.
Gel abi.
Aha mermi.
Pipe bomb ben aldım, sen molotov al.
Okey.
Yardım edin.
Abi.
Aşağı. Gitmiyor. Burada kapı var. Açtım kapıyı.
Ama bana ne ya, ben size geliyorum. Geride bırakmayın ha.
Grenade launcher var lan.
Abi.
Boomer'ı öldürün.
Gördüm.
Abi Rich geri dön, Rich geri dön.
Gördüm gördüm.
Ben hiçbir şey göremiyorum ya.
At at abi.
Abi Hunter var bende ya. Işıkları kapadım ben.
Abi gidiyor. Allahu Ekber.
Ha?
Medkit olan
Gidiyorum.
o yanlış <laughs> tarafa gidiyorsunuz.
Gelsenize lan.
Ataberk ne yapıyorsun?
Oğlum ben doğru yerdeyim, şuraya gelin.
Abi, ters gidiyor. Şu duvarlarda
Biri bana heal basabilir mi? Yokmuş kimse.
Arkanda özel arkanda.
Abi sana niye heal bassınlar, bana bassınlar.
<laughs> Aa, burada şey var.
bitmedi lan.
Combat rifle var, alın şunu. Bir de şurada heal buldum. İstiyor musun? Kime basayım?
Ben istiyorum, ben istiyorum.
Birange'ye gel buraya, Birange.
Geliyorum abi.
Abi balta buldum.
3 saniye içinde gelmezsen yere atacağım abi kiti.
Ben alayım.
Muhabere tüfeği.
Tamam bul yerden alırım, sıkıntı yok.
<laughs> Gel hadi gel.
Hadi bas bakayım.
Ben levye buldum gençler.
Abi çok güzel bir yer değil mi? Tam böyle metro girişinde yılıyorum seni. Ben çok romantik.
Otantik lanet.
Hadi abi devam edelim.
Ya uf ya.
Tank falan gelmez.
Abi bu zombiler yere düşüyor kendi kendine.
Aa, arkadan kapıyı falan çektim.
Arkadan.
Onu sinemada gördüm ha. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Kimse kafasına geçiriyor.
Burada cephane. Burada cephane var.
Adam İngilizce geçmiş beyler.
Valla.
İngilizce bitmiş.
<laughs> Hayır, bir buldum işte.
Oo, Deagle buldum, Deagle.
Sizi değil.
Kapı düğmesini çevir. Abi niye çevirdin bile? Adam yandırdı.
Abi kapı düğmesini çevir dedim, adam çevirdi ya.
Abi.
Charger, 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 charger.
Tank gel.
Abi.
Abi ben
Nereden çıkıyor bunlar? Alttan çıkıyormuş. Allahu Ekber.
seni Allah dedim ha tam bir de. Oh.
Abi molotov attı abi.
Abi nasıl bir şey diyor ya? Bu benim yeteneğim bence abi.
Abi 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 Hunter.
Oo, ben kapıdan geçtim. Ha, siz de geçin.
Jockey, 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 jockey.
Orkun.
Efendim abi.
Kalk. Kalk.
Sağ ol.
Abi onu ben.
Yukarı abi. Abi Ataberk'e bir şeyler verelim.
Ataberk sana da var, dur.
Ataberk gel. Pain var. Pain please.
Bekle beni. Çanta mı o?
Abi tank çıktı. Odaya girdim, tank çıktı. Besmele besmele besmele. Abi bir dakika. Şu an tanka şov yapıyorum. Abi şu an tanka masa oyunu yapıyorum. Masa oyunu yapıyorum. Tanka masa oyunu yapıyorum. Tanka masa oyunu yapıyorum. Abi tanka masa oyunu yapıyorum. Tankın kafası karıştı. Abi
Abi
Sakın onu ateşleme.
tankın kafası karıştı. <laughs> <laughs> Abi çok iyi değil miydi?
Abi Allah Allah.
Çok iyi değil miydi yaptığım?
Aynen, çok mantıklıydı.
<laughs> Abi burada beyzbol sopası var, isteyen alsın.
I am in bad shape, people.
Abi çıkın hadi.
Pipe bomb buldum.
Abi kim patlattı bunu? Biz gelemiyoruz.
Abi. Onu patlatana ben sokayım ya.
Ne oldu abi? Kim patlattı bunu?
Ne?
Güzel, sen yaptın değil mi?
Biri patlattı onu, biz gelemiyoruz.
Ha?
Sen yaptın abi bence.
Helikopter ne ya?
Ateşe basmadığım halde yanıyorum.
Helikopter ne abi? Nereye gidiyorsun? Yanlış gidiyorsunuz ya. Gelsenize şuradan.
I don't feel
Abi bir heal meal bir şey yok mu ya?
Bakıyoruz tamam. Camdan atlayalım mı?
Abi pipe.
Whose side are you on, kid?
Dur.
Abi ben yukarıda kaldım.
Siz yetkili birine benziyor.
Abi ters gidiyorsunuz.
Abi yine charger çıktı. Öldüm bu sefer. Bu sefer öldüm. 3 saniye
Geldim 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 geldim.
Orada değil.
ölüyorum son. Yerdeyim abi. Abi ölüyorum. Hayatım kayıyor yine.
You gonna make it? I've had worse.
Allah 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 Allah.
You'll be okay.
Abi bana bir şey basın. Bana bir şey basın. Bana bir şey basın abi.
That's one I owe you.
Ben de hiçbir şey yok.
Abi yerden bir şey bulun ve bana basın. Hayatım gidiyor şu an.
Ataberk. Yani ben çok proyum ya. Ya o ben
<laughs>
Aha.
abi Smoker beni çekerken
Abi hatun ağlıyor. Abi hatun ağlıyor.
Bak şurada alarma dik. Abi ışıkları kapalı.
<laughs> Abi yardım edin abi abi. <laughs> Şeklim kaydı yine.
Smoker bana sıkarken Smoker'ı öldürdüm.
Ya ben kaldıracaktım Orkun'a.
Yaptım.
We gotta get you some first aid.
Abi ben şu an şeyim, 30 saniyeden geriye doğru sayılıyorum ve ölüyorum.
Thanks a lot. You go down like this again. So, gonna hold
30 saniye içinde bana bir şey bulmanız lazım.
Abi geldik mi? Gelmedik mi?
Gelem.
Geldik galiba.
Geldik.
Orası orası.
Geleme. Motoru sürerek.
Ya sen ne etkisiz bir insansın.
Abi bir şey varsa basın bana, gözünü seveyim.
Allahu Ekber Allah.
Abi beni alın içeri.
<laughs>
Abi bir şey varsa basın bana, hayatım kaydı şu an. Ha geldik geldik geldik, tamam.
Abi içerideyiz ya, gel.
Evet.
Bir kapa.
Kapıyı kapa değil mi bensiz?
<laughs>
Tamam. Hadi o zaman bu partı burada bitirelim.
CoolBros Channel ve Orkun Işıtmak'taydınız.
You
Aynı zamanda bize
Evet.
people might have to go on without me.
özel geldi.
Ataberk de vardı.
Ataberk CoolBros'da zaten bu sayede.
Doğru, tamam. Olsun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Çok güzel bir şanslı sevgisi.
O bir dakika, bir dakika. Tanka ikimiz aynı damage yapmışız. Eşit.
Oo.
Vay.
Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.
İşaret.
Bay bay.
Sen cadı da benim.
Görüşürüz.